Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugün elimizde iPhone 15 Pro Max var ama bildiğimiz iPhone 15 Pro Max değil. Çünkü bu telefon çakma arkadaşlar. İçerisinde tabii ki diğer çakma telefonlardan da hatırlayacağımız üzere Google Play Store var ve teknik özellik tarafında hiç bilmediğimiz özellikler ve muhtemelen çok eski bir Android sürümüyle geliyor. Aslında çakma telefon almamanız için birçok neden bulunuyor. Örneğin çakma telefonların SAR değerleri çok yüksek arkadaşlar ve bu yüksek SAR değerleri sizin vücudunuza zarar verebiliyor. Yani resmen cebinizde radyasyon yayan büyük bir cihaz taşıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Bunun dışında zaten telefonun aslında sadece olayı görünüş. Yani arka tarafında evet iPhone 15 Pro Max'in aynısı. Ön tarafına bakıyoruz. Dinamik ada var. Tamam, süper. Ama kilidi açtığımız zaman, hatta size şu kilit sesini de dinletmek istiyorum. Kilitliyorum arkadaşlar. Yani sanki 90 yılındaki bir fotoğraf makinesini kullanıyoruz. Böyle bir ses yok. Zaten çok kalitesiz bir ses geliyor. Bunun dışında kilidi açtığımızdan itibaren zaten telefonun offside olduğunu görüyoruz. Menüyü açtığımız zaman sanki 30 kare geçiş yapıyoruz menü aralarında falan. Hani ekran kalitesi tarafında zaten renklerin doğruluğunu anlamıyoruz. Kamerayı açtığımız zaman kamera hangi telefon bu? E250 kamerası mı kullanıyor? Şu kamera sesine bakın. Hani 80 model kamera kullanıyoruz sanki. Zaten kamera performansı çok kötü. Sizler için bir iki tane fotoğraf koyayım ekrana ama hani görmek daha istemezsiniz. Buradan geniş açıya geç diyor ama geçemiyorsunuz. Sözün özü, burada baktığımız zaman sadece görünüşten ibaret olan bir telefon elimizde. Bazı kullanıcılar diyor ki ya ben buna 10.000 TL veririm. En azından bir PUBG oynatsın, bir de görünüş olsun yeter. Sizler için bunu test edeceğiz. Bakalım bu telefon PUBG oynatıyor mu? Bu arada zaten Play Store var telefonda. Hani App Store yok. Şimdi Play Store'dan PUBG Mobile'i indireceğiz. Bakalım PUBG Mobile'de bize nasıl bir deneyim sunuyor. Sizlere asıl anlatmak istediğimiz durum şu. Ben bu telefona şu kadar veririm, en azından PUBG oynatır gibi düşüncelerinizi yok etmek istiyoruz. Çünkü bunun gibi telefonlar hem tehlikeli hem zararlı hem de beklentilerinizi karşılamayabilir. Dilerseniz oyun testine geçelim. Eğitim modunu zar zor geçtik arkadaşlar. Şimdi oyuna giriş yapmaya çalışıyoruz. Klasik 3. şahıs Erangel'de bir map başlattım arkadaşlar. Bakalım bu oyuna ne kadar hızlı gireceğiz ya da girebilecek miyiz? Mesela lobiye atladı direkt olarak, uçağı görmeye başladık ama şu anda uçak da dondu. Yani belki de şu an uçak haritanın ortasına kadar geldi. Bakalım. Mesela lobiye hiç gelemedik bile, o kadar geç yüklendi. Şu an muhtemelen 4-5 sene öncesinin teknolojisini kullanıyor olabiliriz. Oyunda bu arada HD grafiği yükleyemedim. İzin vermedi. Şu anda düşük çözünürlükle oynuyoruz. Zaten haritayı da görüyorsunuz. Aslında hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir bina gözükmüyor. Ve oynamakta şu an bayağı zorluk çekiyorum. Kontrol etmekte zorluk çekiyorum. Şu an anlamadığım bir yere indim. Toparlamasını bekliyorum. Şu an oynanmıyor. Bayağı zor arkadaşlar.
Şaka mı bu? Hadi. Bu arada telefonun sağ tarafında ısınma yok ama işlemcinin olduğu sol tarafta, yani bu bölgede aşırı bir ısınma var. Zaten az sonra ölçümünü de yapacağız. Biz videoya geçmeden önce ölçüm yaptık. 30 derece civarındaydı. Çünkü Google Play Store'a girmeden falan yaptık bunu. Eğer girseydik en ufak bir şeyde ısındığı için Play Store'a girdiğimizde 3-5 fotoğraf çektiğimizde zaten direkt maksimum sıcaklığa ulaşıyor. Bu yüzden telefon çekim odamızda normal bir şekilde dururken ölçümümüzü yaptık. Bir de 5-10 dakika oyun oynadıktan sonra bir daha ölçeriz. Zaten telefon şu an bile alev alıyor ama en azından sizlere çakma telefonların idare edebilecek kadar bile oyun performansı sergilemediğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an oyun oynamakta zorluk çekiyorum. Oyun alanına inerken bile haritada binalara dair hiçbir şey göremedik. Yürürken zorluk çekiyoruz. Sürekli donuyor. Muhtemelen karşımıza şu an bir rakip çıktığında daha da donacak ve oyun oynayamayacağız. Yani aslında bu telefon bizlere idare etmelik bile oyun performansı gösteremiyor arkadaşlar. Şu an mesela haritadaki yüksek bölgelerdeyim ve ağaçlar çok geç renderlanıyor. Yani karşıda ne var ne yok aşağı indikçe görebiliyorum. Bu da zaten oyun tarafında yine beklentilerin altında kaldığına dair birkaç işaret daha aslında. Yani şu anda böyle oynuyorken hiç zevk almıyorum oyundan. Zaten hem donuyor hem ısınıyor arkadaşlar. Bu yüzden aha birini gördük. Vuramıyorum. Botu vuramıyorum şu an. O kadar donuyor. Bakalım bot beni vurabilecek mi? Bak bak. Size söylediğim şey oluyor arkadaşlar. Normalde çok az donuyormuş gibi gözüküyordu. Karşıma rakip çıktığında nasıl dondu? Scope açamıyorum ya. Yani durum bu arkadaşlar. Pek de oynanabilecek gibi değil. Bu eziyete daha fazla katlanmak istemiyorum. Dilerseniz sıcaklık testini bir yapalım. Bakalım kaç derece çıkacak. 36 derece. Kamera taraflarına bakalım. 40 derece, 42 derece, 43, 45, 46, 50 derecelere kadar çıktığını görüyoruz. Yani 50 derece muhtemelen az önce bıraktık diye soğumaya başladı ama 46,5, 47 dereceyi gördü telefon ve hiç de zevk almadım. Bu kadar ısınmaya karşın en azından güzel bir oyun performansı sergileseydi değecekti. Ama ne yazık ki gelin görün ki ortada donan bir oyun performansı görüyoruz. Şu an mesela uçak sesi geliyor. Etrafımızda uçak yok. Çok saçma sapan bir hal aldı yani. Evet, oyun testimizin sonuna geldik. Daha doğrusu oyun çilemizin sonuna geldik. Yani telefon hala çok sıcak. Beklentilerimizi karşıladı aslında. Beklentimiz hiç oyun oynayamamaktı. Biraz daha üstüne çıktı diyebiliriz. Çakma telefon almayın, aldırmayın arkadaşlar. İlla Apple alacağım diyorsanız aynı fiyata daha eski orijinal iPhone'ları almanızı tavsiye ederiz. Örneğin iPhone 11, 11 Pro gibi modeller ikinci el temiz bulunduğunda yine günü kurtarabilecek kadar performansa sahip. En azından şu telefondan en az 10 kat daha iyi. Bir oyun testimizin daha sonuna geldik. Peki sizin bu telefon hakkında aklınıza takılan herhangi bir soru işareti var mı? Yapmamızı istediğiniz bir test var mı? Muhtemelen yapabilecek güçte olmayacaktır ama yine de elimizden geldiğince aklınızdaki sorulara yanıt bulmaya çalışırız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.